Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmiyi gösteriyor. Şans Topu çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza hoş geldiniz efendim. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans Topu çekilişi heyecanında şanslı numaraları sizler için iki makinemiz birden belirleyecek. Çekilişin yapılacağı ilk makinemizde şu anda tüplere yerleştirilmiş otuz dört adet top bulunmakta. Sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz. Canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol edilmektedir. Ve tüm çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri şans topu çekiliş heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra sizlerle şans topunun büyük ikramiyesini de paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şeffaf bir şekilde el değmeden beş artı bir şeklinde iki makinamız sizler için şanslı numaraları belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Ayrıca makinelerimiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Şans topunda bu akşam büyük ikramiye üç yüz seksen bir bin dokuz yüz yirmi T L efendim. Saatler yirmi sıfır ikiyi gösteriyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlasın. Evet, otuz dört top kürenin içerisinde yerini aldı. beş şanslı numarayı sizler için bu makinemiz belirleyecek ve şu anda ekranlarınızda gördüğünüz gibi toplarını karıştırmaya başladı.
Bakalım şans topu çekilişi heyecanında, canlı yayında şans merkezimizde makinemizin sizler için belirleyeceği ilk şanslı numara bu akşam ne olacak? otuz. otuz, otuz dört top arasından makinemizin sizler için belirlediği ilk şanslı numara oldu. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi şeffaf bir şekilde el değmeden canlı yayında şanslı numaraları sizler için belirliyor makinemiz. Sırada ikinci şanslı numara var. on sekiz. İkinci şanslı numara on sekiz oldu. Sıra geldi üçüncü şanslı numaraya. Heyecan giderek artıyor. Saatler de bu arada yirmi sıfır dört oldu. Üçüncü şanslı numara on dört. on dört üçüncü şanslı numara oldu. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara iki. iki, dördüncü şanslı numara oldu. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirerek de dilediğiniz oyunu oynayabilirsiniz tabii ki ve tüm sonuçlara da canlı olarak uygulamadan da ulaşabilirsiniz efendim. Bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numarada sıra. Beşinci şanslı numara yedi. yedi beşinci şanslı numara oldu. beş şanslı numarayı sizler için bu makinemiz belirledi. Şimdi hemen heyecanla diğer makinemize geçiyoruz. Diğer makinemizde tüplere yerleştirilmiş on dört adet top var şu anda. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi bir şanslı numarayı da canlı yayında şans merkezimizde sizler için bu makinemiz belirleyecek. Yeniden bol şans. Evet, şans topu çekilişi heyecanında. Son şanslı numarada sıra. Makinemiz toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım on dört top arasından şans topu çekilişi heyecanında son şanslı numara hangi numara olacak?
dokuz. Evet, altı şanslı numarayı canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanında iki makinemiz sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım efendim. iki, yedi, on dört, on sekiz, otuz, dokuz. altı şanslı numara makinelerimiz tarafından bu şekilde belirlendi. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. üç yüz seksen bir bin dokuz yüz yirmi T L şans topunda büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz de şu anda evrakları ve tutanakları imzalamakta. Kendileri çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her çarşamba ve pazar saat yirmide olduğu gibi bu akşam da şans merkezimizde canlı yayında şans topu çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık efendim. Sizlere veda etmiyorum. Çünkü saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde biz yine şans merkezimizde canlı yayında olacağız. Süper Loto çekiliş heyecanı yaşanacak. Sizleri o heyecanı da bekliyoruz. O dakikalara kadar şimdilik hoşça kalınız efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.